Değerli hocam, zaman zaman seyircilerimizden gelen sorular oluyor.
Evet. Evet.
Ekran biraz uzak, okumakta zorlanıyorum ama yakinen baktıklarımda sizin anlattıklarınızın içerisinde cevaplanan sorular da var. Farklı sorular da oluyor.
Hı-hı.
Bayram namazı kılınacak mı bu sene? Yani bunlar zaman gösterecek tabii ki. Bunu da ifade etmiş olalım.
Evet.
Değerli hocam, tabii su gibi akıp giden bir ömür var. Bu son Ramazanımız da olabilir diye o aşkla, o şevkle ibadet taatta e, olmak gerekiyor.
Evet.
Cennetin bir vesilesi olacak inşallah bu Ramazan diyoruz.
İnşallah. İnşallah.
Ve e, Kur'an-ı Kerim tilaveti için e, biz sizi dinliyoruz hocam. Buyurun.
Tamam. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezîne âmenû kutibe aleykumus siyâmu kemâ kutibe alellezîne min qablikum. كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات.
فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين. فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. فمن شهد منكم الشهر فليصم.
ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر. ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب. أجيب دعوة الداع إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي. أجيب دعوة الداع إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. صدق الله العظيم.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in.
Amin.
İlahi ya Rabbel alemin ve ya Erhamer Rahimin. Şu mübarek cuma gecesinde, mübarek mevsimde ellerimizi semaya, dillerimizi duaya, gönüllerimizi şefkat ve merhametine açtık ya Rabbi. Şu mübarek gece hürmetine ya Rabbi, peygamberlerin, mazlumların, mağdurların dualarına icabet ettiğin gibi bizim de dualarımıza icabet eyle, kabul eyle ya Rabbi.
Amin.
İlahi ya Rabbel alemin ve ya Erhamer Rahimin. İçerisinde bulunmuş olduğumuz sıkıntılı zamanlardan, sıkıntılı günlerden bir an evvel kurtulmayı, feraha erişmeyi cümlemize, cümle ümmeti Muhammed'e, insanlığa nasip eyle ya Rabbel alemin.
Amin.
Ya Rabbel alemin ve ya Erhamer Rahimin. Senin yüceliğin, kuvvetin, kudretin, gücün karşısında Ya Rabbel alemin bir kez daha acziyetimizi bize gösterdin. Ya Rabbi, içerisinde bulunmuş olduğumuz bu salgın hastalık belasından, musibetinden bizleri bir an evvel kurtar Ya Rabbi.
Amin.
Günahlarımızı biliyor ve itiraf ediyoruz. Ya Rabbi, senden şu mübarek gecede af diliyoruz. Ya Rabbi, biz kulluğumuz gereği, acziyetimiz gereği hata ve kusurlar, günahlar işliyoruz Ya Rabbi. Ama sen Erhamer Rahimin, Rabbül Aleminsin Ya Rabbi. Bizleri affettiğin, mağfurin kullarının zümresine dahil eyle Ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbel Alemin, bizlerin senden başka gidecek kapımız, senden başka isteyecek kimsemiz yok. İstesek de senden başka verecek güç, kuvvet, kudret sahibi, irade sahibi hiç kimse yok Ya Rabbi. İstediklerimizi yalnız ve yalnız verecek olan güç ve kuvvet sen de Ya Rabbi, senin kapına geldik. Bizleri kapından, dergahından boş çevirme Ya Rabbel Alemin.
Amin.
Ya Rabbel Alemin, şu mübarek gecede yarın itibariyle bu gece sahura kalkacağız. Yarın itibariyle ilk oruçlarımızla beraber Ramazan-ı Şerif'in birinci gününe erişmiş olacağız. Ya Rabbi, evveli rahmet, ortası mağfiret, sonu da cehennem ateşinden azad olan Kur'an ayı, rahmet ayı, Ramazan-ı Şerif'i gereği gibi ihya ve idrak edebilmeyi cümlemize nasip eyle Ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbel Alemin, Ramazan'ın feyzinden, bereketinden gereği gibi istifade edebilmeyi cümlemize nasip eyle Ya Rabbi.
Amin.
Kur'an ayı olan Ramazan'da Kur'an ile hemhal olabilmeyi, Kur'an'ı hayatımızın merkezine yerleştirebilmeyi cümlemize nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin. Şu mübarek Ramazan'da <clears throat> senin rızanı kazanmamıza vesile olacak, bize takva elbisesi giydirecek oruçlar tutabilmeyi cümlemize nasip eyle ya Rabbel Alemin. Ya Rabbel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin. Zor günlerden, zor süreçlerden geçiyoruz Allah'ım. Birliğimizi, dirliğimizi, kardeşliğimizi daim eyle ya Rabbi.
Amin.
Güzel beldemizi, ülkemizi, İslam beldelerini her türlü beladan, musibetten, fitneden, fesattan muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin.
Amin.
Şu salgın hastalık belasını bir an evvel üzerimizden kaldır ya Rabbi. Şu günlerde insanımıza büyük bir özveriyle hizmet eden sağlık çalışanlarımızdan sen ebediyen razı ol ya Rabbi.
Amin.
Onların yardımcısı ol ya Rabbi. Onları her türlü bela ve musibetten muhafaza eyle ya Rabbel Alemin. Ya Rabbel Alemin, Eşşafi ismi celilini hasta olan kardeşlerimize, doktorlarımız ve sağlık personellerimizin elleri aracılığıyla şifalarını ikram eyle, ihsan eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin. Bu vesileyle hasta kullarına şifalar, dertli kullarına devalar, borçlu kullarına edalar, vadesi yetip ölenlere kamil imanlar nasip eyle ya Rabbi. Bu vesileyle bütün geçmişlerimize rahmetinle, merhametinle muamele eyle.
Amin.
Ya Rabbi, şu süreçte salgın hastalık musibetinden, belasından dolayı e, canlarını feda etmiş, e, rahmeti rahmana kavuşmuş kardeşlerimize de rahmetinle, merhametinle muamele eyle ya Rabbi. Çekmiş oldukları sıkıntıları günahlarına kefaret eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin. Güzel ülkemizi, güzel Türkiye'mizi her türlü beladan, musibetten muhafaza eyle ya Rabbi.
Amin.
Gönlerde dalgalanan bayrağımızı indirtme. Minarelerimizde okunan ezanlarımızı susturtma. Bu memlekete düşman ayağı bastırtma ya Rabbi. Dahili ve harici düşmanlarımızın yapmış oldukları hile ve desiseleri kendi başlarına makus eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin. Şu mübarek gecede bizler bu günahkar dillerimizle, günahkar halimizle senden neleri nasıl isteyeceğimizi bilemiyoruz ya Rabbi. Resulü Zişan Efendimiz hayır olarak senden neleri istemişse biz de aynı şeyleri istiyoruz. Bizlere ikram ve ihsan eyle ya Rabbi.
Amin.
Şer olarak nelerden sana sığınmışsa biz de aynı şeylerden sana sığınıyoruz. Bizleri hıfzı muhafaza eyle ya Rabbel Alemin.
Amin.
Nefsimizi ve neslimizi kıyamete kadar İslam'da daim ve kaim eyle ya Rabbi.
Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Hayırların fethi, şerlerin defi için, kâffe ehli iman ve ehli İslam ervahı için, sahibul hayrat vel hasenat ruhları için, ümmeti Muhammed'in sıhhat, selamet ve afiyeti için, bütün geçmişlerimizin ruhları için, bilhassa Allah rızası için El Fatiha.
Hocam Allah kabul eylesin. Allah razı olsun.
Amin.
Ağzınıza sağlık.
Cümlemizden inşallah. Allah razı olsun kıymetli hocam.
Rabbim ibadetle, taatla inşallah bayrama ulaşan o güzel insanlardan eylesin hepimizi.
Amin cümlemizi kıymetli hocam. Sağ olun, var olun.
Bu canlı başta e, siz değerli hocam Ferhat Kars hocam olmak üzere teknik ekibimizden İbrahim kardeşim, Tahir Safa kardeşime ve e, vakıf ve okul idarecilerimize ve siz seyircilerimize şükranlarımızı sunuyoruz. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı sahurlar diliyoruz efendim. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Sağ olun.